Şu anda Shibuya'ya geldim. Normalde lens kullanıyorum ben. Lens kullandığım için de çoğu zaman rimel falan kullanamıyorum. Ya çünkü rahatsız ediyor. Gözlerim bozuk, aslında miyop, o yüzden lens kullanıyorum. Japonya'ya geldiğimden beri de lensle ilgili acayip güzel şeyler keşfettim. Bununla ilgili size bir video hazırlayacağım. Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Melike Uysal. Bugün sizinle neredeyiz? Bugün çok değişik bir yerdeyiz. Çünkü ilk defa demeyeyim, ikinci kere, bir kere Türkiye'de de denemiştim. Şu anda kirpik yaptırmaya geldim. Başka bir yere gidiyoruz galiba. Neyse arkadaşlar, tam konuşurken kız geldi. Şimdi yapacağız. Yani ilk başka bir yere gittik. Benim beklediğim yerde değildi. Size biraz etrafı göstereyim. Yani velhasıl buraya daha önce geldim. Randevu aldım. Çünkü çok dolu. Çünkü arkadaşlar Japonya'da bu kirpik ve göz olayı ya size anlatamam. Neredeyse her kızda hem kirpik hem de lens görüyorsunuz. Başlıyoruz.
Just put your hair this
Okay.
あ、本当ですか？一緒ですね。本当？去年も年越す前にね。嘘。
どのぐらいかかりますか？
40分ぐらいです。40 minutes.
Okay. Şimdi arkadaşlar görüyorsanız eğer kahverengi yaptırdım. Yani yaptı kız ama dedi ki bu birazcık az oldu. Şu anda o yüzden birazcık daha yapacağız.
Thank you. Yalnız var ya, ben geldim ya buraya. Geldiğimde boştu. Yani şu anda size biraz önce etrafı gösterdim. Ya Japonya'da her kadın arkadaşlar, her kadın. Ya ben zaten görüyorum, belki de algıda seçicilik. Her kadında böyle var. 2 saattir yatıyorum arkadaşlar. Ne kadar sürdü? Yaklaşık herhalde 1,5 saat falan sürdü. Ya galiba bir ara uyudum. Çok emin değilim çünkü arkadaşımı gördüm. Hatta Rabia Almanya'ya gidiyordu. Valizlerini hazırlamaya yardım etmeye gidiyordum. Ne alaka bilmiyorum ya. Galiba uyudum. <laughs> İnanamıyorum kendime. Size şöyle daha yakından göstereyim. Ya burada şöyle bir dizayn kullanılıyormuş. Dedi ki kız kısa, uzun, kısa. Yani böyle daha çok buna bebek modeli deniyormuş. Ya bilmiyorum nasıl oldu ama ya ben kahverengi yaptırdım ve galiba beğendim. Yani kahverengi siyahtan daha iyi oldu bence. Şimdi arkadaşlar kirpiklerimi yaptırdım. Ve sizi Shibuya'ya geldiğinizde en ucuz nerede yemek yiyebilirsiniz ve çok ünlü. Aslında bir udoncuya götüreceğim. Udon böyle kalın makarna gibi. Ya içeride aslında tabii ki de çok çekim yapamayacağım insanlar yemek yiyor diye ama acayip böyle bir ses oluyor. Böyle insanlar çünkü bunu böyle diye böyle içlerine çekerek yiyorlar. Ya birkaç kere şey görmüştüm. Ya böyle insanlar yerken boğazına kaçtı ve öksürmeye başladılar. Ya iki kere gördüm bunu buraya geldiğimden beri. Ama burada yiyebileceğiniz hem ucuz hem de lezzetli bir yemek. İçinde yani böyle domuz falan da yok. Suyu böyle balıklı gibi. O yüzden bence vitaminli olduğunu düşünüyorum.
日本人すごいよね。そういうところのなんか助け合いっていうか。かけ大で。
Ya arkadaşlar sürekli yürümek ve aynı anda konuşmak zor oluyor. Sonra işte görüntü kalitesi düşüyor aynı anda hareket ettiğim için. Ya bence benim başka bir kamera almam lazım. Böyle hem hareket edip böyle kendime bir tane GoPro almam lazım bence. Bir gidip GoPro fiyatlarına bakayım ben.
Arkadaşlar size GoPro fiyatlarını da gösterdim. Ya artık eve dönüyorum yeni kirpiklerimle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tokyo'dan selamlar herkese.